Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Ee, baktım ki sosyal medyada herkes bir kanal kurmuş. Herkesin bir kanalı var. Herkes yaptığı işi, aldığı e, ürünü paylaşıyor. E, tanıtımını yapıyor, paylaşıyor. E dedim bizim neyimiz eksik ya? Biz de bir şeyler yapalım. Biz de vatandaşa bir faydamız olsun. Ne yapalım? Aldığımız ürünü dedik ki insanlara bir yardımcı olalım. Seçme konusunda bir yardımcı olur. Bu arada kusura bakmayın, heyecanlanıyorum biraz ama yirmi beş yıllık profesyonel kameramanım. İlk defa kameranın karşısına geçiyorum. Yani o kadar zor bir şey ki anlatamam yani. Bunu başlayıncaya kadar defalarca şey çektik. E, det-, e, tekrar çektik. Artık affınıza sığınıyorum. Heyecanımı bağışlayın, mazur görün. Şimdi bu e, Attlas'ın M P üç bin altı yüz E e, modelli jeneratörü. Jeneratörü neden aldım? Onu anlatayım ben size öncelikle. Ee, bir tane bağ evimiz olacak inşallah. Tarlamız var. Ee, bu tarlamızda e, çalışırken hani e, bağ evi yapımında kullanacağımız e, ekipmanları çalıştırmak için bir jeneratöre ihtiyacımız vardı. Bu jeneratörü de araştırdım. Ne olabilir? Hem çok yakmaması gerekiyor. Hani büyük olmaması gerekiyor. Hem de öyle bir şey almam gerekiyor ki watt olarak hani kullanacağım cihazların hepsini çalıştırabilecek bir e, güçte olması gerekiyor. En azından tek tek. Çünkü hepsini aynı anda kullanma şansımız yok. E, makinenin gücü yetmez buna. E, bunları kullanabileceğimiz bir cihaz olsun istedim. E, daha büyük ürünler alınabilirdi. Hepsi birlikte de kullanılabilirdi ama bu sefer hem taşıma problemi var hem e, yakıt şeyinden dolayı, hani fazlalığından dolayı, hani büyük cihaz, büyük jeneratör daha fazla yakıt tüketeceği için dedik ki yani biz tek tek çalıştırırız, işimizi görürüz, yeter ki elimizdeki cihazları kaldırabilecek güçte bir jeneratör olsun. Bu sebeple baktık, düşündük, taşındık, hesapladık, kitapladık. Bu ürün isteğimizi karşılayacak gibi görünüyor watt hesabına göre. Çünkü mesela şöyle söyleyeyim size, daire testerem var bin iki yüz watt. bin iki yüz watt. E, dekupaj testerem var. Kaçmış? beş yüz yirmi watt. Çok rahat çalıştırır mantık olarak. Matkabımız var. yedi yüz watt. E, avuç taşlamamız var. dokuz yüz watt. Bunların hepsini en azından tek tek çalıştıracak e, bir cihaza ihtiyacımız vardı. Bunun için marka olarak neden bunu tercih ettim derseniz, hani fiyat ve performans açısından bunu önerdiler. Hem sosyal medyada araştırdığımda hem gittiğim e, Yapı Market'te bunu önerdiler. Farklı farklı modelleri de var. Onları da tercih edebilirsiniz tabii ki. Fiyat performans ürünüydü. Aynı zamanda günlük bir indirim yapmışlardı. Ee, iki bin lira gibi bir fiyata mal oldu bana. M P üç bin altı yüz E elektrikli marşlı. Bunun M P üç bin altı yüz E elektrikli marşlı, M P üç bin üç yüz olan modeli de marş yok, ayak yok, tekerlek yok. Bir de kulp yok. Şimdi bunun kutu açılımını yapacağız. Kutunun içerisinde neler var? Ee, onları birlikte göreceğiz. Ee, yağ yok. Yağ aldık bir tane. Yağımız Castrol'un yirmi elli bir yağını aldık. Motora yağ koyacağız. E, artı benzin aldık. En az bir beş litre bir benzin aldık. Benzin koyacağız. Ee, sonra birlikte çalıştıracağız. Çalıştırdıktan sonra da elimizdeki bu malzemeleri birlikte test edeceğiz. Acaba gerçekten çalıştırıyor mu, çalıştırmıyor mu? Şimdi başlayalım. Kutumuzu açalım inşallah. Evet. Jeneratörümüzü açıyoruz. Güzel de paketlemişler. Güzel bir kutu yapmışlar. Muhafazalı bir şey. İçinden iki tane fiş çıktı. Buji anahtarı, çalıştırma anahtarı ve kitapçığı var. Ayrıca iki tane taşıma kolu. Tekerlekli olduğu için tekerlekten sonra e, taktıktan sonra bu kulplardan tutarak el arabası gibi yürütmeye yarayan bir sistem. Bunları kenara koyuyoruz. Poşetli. Güzel poşetlemişler. Şimdi kutudan çıkartıyoruz bunu. Arkadaşlar biz kutusundan çıkarttık jeneratörümüzü. Ee, demonte halde geliyor. Tekerlekleri var, kolları var. Ee, aküler, aküsü bağlı değil. Ee, içerisinden bir tane böyle bir e, şey çıkıyor. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu kullanım kılavuzunda zaten nasıl kurulacağınızı, nasıl çalıştırmanızla ilgili zaten yeterince bilgi var. Ee, makinemiz, e, jeneratörümüz e, M P üç bin altı yüz modeli Attlas'ın e, iki bin yedi yüz elli K V'lık bir e, jeneratör. Yalnız bu maksimum güçlü ama çok zorlanır. E, sürekli e, sağlıklı güç vermesi e, iki bin dört yüz elli kilowatt. E, bu ne demektir? Yani yirmi dört tane yüzlük ampulü, yüz wattlık ampulü yakabilecek güçte bir jeneratör. E, marşlı, e, aynı zamanda iple de çalıştırılabilir. E, jeneratörümüzün iki tane monofaze çıkışımız var. Sadece monofaze cihazları kullanabiliriz. Bir tane devre kesici var. Devre kesici e, acil durumlarda devre enerjiyi kesmek için kullanıyoruz. Aynı zamanda çalıştırdıktan, e, cihaz kendini topladıktan sonra on konumuna getiriyoruz. E, enerjiyi öyle veriyoruz e, sisteme.
Bir tane voltmetremiz var. Kaç voltla çalıştığını, ne kadar enerji gittiğini görmemiz için. Bu ibre sürekli değişebilir. Yüke bindikçe, ekstra cihazlar, ekstra lamba bağladıkça motor zorlanmaya başlar. Zorlanmaya başladıkça otomatik olarak sistem kendi kendinin hızını artırır cihaz ve voltmetreyi her zaman iki yüz yirmi civarında tutmaya çalışır. E, jeneratörümüz marşlı dedik. E, bir tane anahtarımız var. Anahtarımızı takıyoruz yerine. E, off konumunda ona getirip start'a yapıp tekrar ona bırakıyoruz. E, bir tane bataryamız var. E, dokuz amper bir batarya, on iki volt dokuz amper bir bataryamız var. E, bağlantı kabloları halen bağlı değil. Bunları biz şimdi montajını yapacağız. E, yağ haznesi burada. E, yağsız geliyor cihaz. E, yağ koymak için şurada bir kapak var. Bunu açıyoruz. E, yağımızı koyuyoruz. Zannedersem e, altı yüz e, mililitrelik, yani yarım litrenin biraz fazlası, altı yüz mililitrelik bir yağ haznesi var. Burada e, bir depomuz var. on üç litrelik bir depo. Depo kapağımız burada, içinde filtresi var. Çok rahat, yani aldığımız benzinin, yakıtın hani herhangi bir e, toz toprak olursa hani süzülmesi için güzel bir sistem yapmışlar. Depo kapağını birazdan depoyu zaten dolduracağız. Bir tane göstergemiz var burada, tank göstergemiz. E, doldurduğumuz zaman e, şeyini göreceğiz onun zaten. E, jeneratörümüz bu. Şimdi biz e, tekerleklerini takacağız, kollarını takacağız. Bunları yerine takacağız. Taktıktan sonra yağını koyacağız. Sonrasında çalıştıracağız. İnşallah bakalım, e, çalıştırdıktan sonra da hep birlikte testimizi yapacağız. Arkadaşlar tekerleklerimizi taktık, kolları taktık. E, akümüz var. Akünün bağlantılarını yapıyoruz şimdi. Akülerin üstünde şöyle güzel küçük plastik e, koruyucular takmışlar. Herhangi bir kısa devre olmasın diye. Akümüzün bağlantısını yapıyoruz. Tabii bunun bir sıralaması var bilmiyorum ama muhtemelen şey zor olacaktır. Ben önce bir kırmızıyı, yani artı ucumuzu takıyoruz. Kırmızı kırmızıya. Burada üzerinde zaten akünün şeyi var. Renk koymuşlar. Kırmızıyı kırmızıya takıyoruz. Her şey hazır. Şimdi e, yağını koyacağız. E, çünkü yağsız geliyor şeyden, e, fabrikadan. E, altı yüz mililitre yağ koyacağız. Elimizde üç litrelik bir e, Castrol'un yirmi elli yağı var. E, önerilen yağ da bu.
Bu yağı koyacağız. Bu yağı koyacağız ama altı yüz mililitreyi nasıl hesaplayacağız? Ee, bu yarımlık su şişesi, bildiğimiz, içtiğimiz pet şişelerden beş yüz mililitre. beş yüz mililitre buna koyacağız. Sonrasında da e, az daha fazla koyacağız. altı yüz mililitreyi tamamlayacağız ve motorumuza koyacağız bunu. Şimdi jeneratörümüzü yan kaldırdık. Böyle bir düzenek yaptık kendimizce. Şimdi motorumuza yağımızı koyuyoruz. yirmi elli yağımızı yavaş yavaş, az az gidiyor çünkü. Şimdi sıra geldi benzin koymaya. Benzin koyacağız ama bu jeneratör dört zamanlı bir jeneratör. Bunun küçük mod şeyleri var, modelleri var, daha küçükleri. Onlar iki zamanlı. Onlara depoya e, kattığımız benzin oranında yüzde beş oranında zannedersem yağ katılıyor. Ama bu dört zamanlı bir e, motor olduğu için buna sadece direkt benzin katıyoruz. on üç litrelik bir deposu var. on üç litre depoyla yaklaşık e, zannedersem sekiz on saat e, şeye göre tabii ki e, çalıştırdığınız e, ekipmanın, malzemenin e, gücüne göre. Çünkü fazla yükte daha fazla benzin harcıyor, az yükte daha az benzin harcıyor. Şimdi benzinimizi de koyuyoruz depomuza, sonra çalıştıracağız İnşallah. Evet, benzinimizi doldurduk. Yani elimizde beş litre vardı. beş litrelik benzinimizi koyduk. Depomuzu kapattık. Etrafını güzelce bir siliyoruz, temizliyoruz. Daha sonra çalıştırmaya geçeceğiz şimdi. Çalıştırmadan önce de yapmamız gereken neler var arkadaşlar? Burada bir on off düğmemiz var. Şartel şeyimiz var daha doğrusu, musluğumuz var diyelim. Bu musluk off konumunda. Çalıştırmadan önce bunu on konumuna alıyoruz. Burada bir tane jiklemiz var. Jiklemizi açıyoruz. Ee, her şey tamam olduğuna göre son bir kontrolü yapıyorum. Her şey tamam. Şimdi marşımıza basacağız inşallah. Ee, devre kesicimiz off konumunda. Şebeke sisteme enerji vermiyoruz. Ee, anahtarımız off konumunda. Önce bir on yapıyoruz. Marşa basıyoruz. Evet. Çalıştırmamızı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, jeneratörümüzü çalıştık. İçeride tabii ki karbon monoksit gazına maruz kalmamak için dışarı çıktık. Şimdi elimizdeki cihazları e, küçükten büyüğe doğru şeyini yapacağız, testini yapacağız. Önce bir tekrar çalıştırıyoruz. Jikleyi çekmemiz lazım. Tabii ki jikleyi çekmeden çalıştıramayız. Anahtarımızı açıyoruz. İyice bu çalıştı. Gazımızı takıyoruz. Anahtar takıyoruz. Havuç taşlama. Çok da rahatlıkla çalışıyor. En büyüğü bu. Bunu çalıştırmadı. Evet arkadaşlar, en büyük cihaz buydu. bin iki yüz wattlık bir cihaz. bin iki yüz wattlık cihaz e, önce çalışmadı ama sonra çalıştı ama tam sınırda çalışıyor. Normalde iki bin dört yüz elli watt çıkış veren bir makine ama maalesef bin iki yüz wattta cortladı yani tabiri caizse. Ama tabii şu da var. E, şöyle de bir bilgi vereyim ben size. Şimdi bin iki yüz watt diyor ya bunda. Genelde bu tarz motorlarda e, Demarajda, yani ilk kalkışta makineler genelde kendi e, wattının, normal wattını, yani bin iki yüz wattsa bunun sekiz on katı, sekiz on katı enerji çeker. Yani sekiz on katı demek sekiz bin watt falan gibi bir güce girer ilk kalkışta. Ondan dolayı kalkmıyor ama biz bu makinaya, e, şey eğer bağlarsak, aleykümselam, e, biz bu makineye eğer tek tek yüklersek bunu, mesela yirmi dört tane, e, yüzlük lambayı çekebilecek güçte bir makina. E, tek tek ampulleri açarsak yirmi dört, e, tane yüzlük lambayı yakar. Onda sorun yok. Ama, e, bu tarz motorların, e, ilk demarajda kalkıştaki çektiği yüksek akımdan dolayı ilk hareketi veremedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizdeki bütün makineleri çalıştırdık. Hatta şu koca, e, hiltiyi bile çalıştırdık. Wattı biraz, e, düşük gerçi, koca büyük olduğuna bakmayın. Şimdi makinamız marşlı dedik. Marşlı. Şimdi açıyoruz tekrardan. on konumuna getiriyoruz. Oldu ki bataryamız bitti. Bataryamız yok. Bu makina iple de çalışabilir bir makine. Ne yapıyoruz? Boşluğunu aldıktan sonra kilidi açıyoruz. Ve kapattığımız zaman